Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkana yeni mega kutular gelmiş. Arkadaşlar bugün çılgın bir şey yapacağız ve bugün yine buradaki bütün megaları açacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, hepsini açacağım. Şu Rico'nun kostümünü çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Hükümdar Rico'yu çıkardım ama Elmas Hükümdar Rico ve Mücevher Hükümdar Rico, yani iki tane renk seçeneği var ya arkadaşlar, o ikisini çıkaramadım. Bu videoda onları çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkar diyelim. Güzel bir mega kutu açılımı olacak. Ve kanalda da güzel bir anı olarak duracak arkadaşlar. Sonuçta mega kutular yakında kaldıracak. Daha 12 günü falan var ama kaldıracak bir gün. O yüzden açmak istiyorum. Şöyle girelim. Bu arada arkadaşlar ben şurada da bayağı açtım. Önceden arkadaşlar her gün açıyordum. Nedeni arkadaşlar o iki renk seçeneğini çıkarmaya çalışıyordum ama bir türlü çıkmadı. Artık bu videoda çıkmazsa yuh artık. Gelin ve başlayalım arkadaşlar. Basıyoruz elmasları. Gerçekten bayağı bir elmasım gidiyor ama o 1000 mücevher çıktı. Güzel oldu bu. 1000 mücevher çıkması. Bakalım. 2 mega kutu boş çıktı. Bakalım 5 mega kutudan neler çıkacak. 200 taş daha basıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyor ya. Sadece 1000 mücevher falan veriyor. Bu sefer daha da düşük verdi arkadaşlar. Niye bana bir şey vermiyor? Gerçekten vermiyor. Yani artık bundan da vermezse artık ben daha da almam arkadaşlar. Yani bu son açılımımız olacak ve 6 yazdı. Geliyor mu? Ve geldi sonunda be. Sonunda geldi be. Sonunda ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar 10 tane daha açıyoruz. Bakalım mücevher olanı da çıkarabilecek miyiz? 6 yazarsa geliyor hocam. 6. Hadi bir 6 tık ver. Abi 1 nedir? 1 nedir ya arkadaşlar ya? Arkadaşlar 1 yazdı az önce, inanılmaz. Saçma yani. Yine 3 yazdı ama en azından 1000 mücevher versin ya. Her açtığımda 1000 mücevher verse en azından oradan biraz kurtarırız elması arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bir vermiyor bir şey. 2 yazdı ya. 2 ne demek ya? 2 yazıyor, 3 yazıyor arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz. 5 yazdı. Aha geldi mi? Geldi arkadaşlar ve geldi. Arkadaşlar bugün hepsini açacaktım ama açmayacağım arkadaşlar. Sonuçta kostümü çıkardık. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bu kostümlerle oynayacağız arkadaşlar. Bayağı mücevher de çıktı ha. Arkadaşlar fazladan fazladan mücevher çıktı. O 1000 tane kredi geldi. İnanılmaz. Arkadaşlar şu 20 tanesini açmayacağım. Artık zaten çıkacak bir şey kalmadı ve 64 bin şeye çıktık arkadaşlar. İnanılmaz ya. Şu 30 taş basayım mı? Basmayacağım arkadaşlar. Elmasımız 4000'de kalsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şeyde Brawl Pass'i de tamamladım arkadaşlar. Bugün bu kostümle de oynayacağız. O iki tane renk seçeneği var ya arkadaşlar. Onlarla da oynayacağız. İsterseniz Emz kostümünü bir deneyelim arkadaşlar. Onunla başlayalım. Gördüğünüz gibi Emz'e geldik.
Bütün Emz kostümleri var bende arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kötü kızı Emz, Süper Hayran Emz, DJ Emz, Harajuku Emz, Medusa Emz, Yakut Medusa Emz ve Safir Medusa Emz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi var ve bütün aksesuar, bütün eşyalarım da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bu kostümün şu normal halini denemek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir dış görünüşü var. Tek hesaplaşmada deneyeceğiz arkadaşlar. Girdik bakalım arkadaşlar. Rakipler biraz zor ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Bakalım win alabilecek miyiz? Gerçekten inanılmaz ya. Şu şeyi olsun, spreyi olsun, <laughs> rozeti olsun, her şeyiyle güzel bir kostüm. Şu atışlara bakar mısınız ya? Atışları inanılmaz hoşuma gidiyor. Abi inanılmaz. İçimizden geçtiler arkadaşlar ya. Ama bakalım kaybetme animasyonunu merak ediyorum. Şöyle oho. Şöyle ters bir şekilde duruyor arkadaşlar. Böyle yana bana sallanıyor. <laughs> Böyle durdu arkadaşlar. Garip bir kaybetme animasyonu var arkadaşlar. Bir maç daha gidelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bu kostümle son maçımız. Bakalım bu sefer win almaya çalışacağım. Bakalım, güzel ya. Gerçekten çok güzel bir kostüm ya. Şu atışa bakar mısınız? İnanılmaz bir kostüm. Önceki videolarda da göstermiştim size zaten arkadaşlar. Bropiz'i aldığım videoda. Şöyle bir spreyimizi de basalım arkadaşlar. Hiper şarjımız da var. Şöyle güzel bir spreyimiz daha var. Gördüğünüz gibi. Şu koltuğu alabilir miyiz arkadaşlar? Ama ulti attı. İçimizden geçebilir. O yüzden şöyle bir uzaktan kaçıyor gibi yapacağım da. Arkadaşlar peşimizi bırakmıyor. Ondan intikam almak istiyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Alır mıyız? Hocam alır mıyız? Aldık be. İşte bu arkadaşlar. Güneş şöhreti 3'ün arkadaşlar gördüğünüz gibi rozeti var bende. Arkadaşlar çok az kaldı. Meteor şöhretine ulaşacağız. Bakalım. Güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Şöyle aldık mı? Aldık gördüğünüz gibi. Ultisini hatırlıyor musunuz? Videoda göstermiştim. Bayağı güzel ya. Dev gibi bir yılan çıkıyor. Zaten saçımız yılan gibi. <laughs> Saç denmez artık buna. Yılan hocam, yılan. Yılan gibi sokacağız. Derken şu Chester içimizden geçecek gibi ya. Çok tehlikeli oynuyor Chester. Şöyle bir hava atalım ama hava atmakla da olmuyor bu işler arkadaşlar, inanılmaz. Çok zor ama ikinci olduk. Bakalım. Evet, az da alıyorduk arkadaşlar ya. Son anda kaçtı. Şöyle güzel maçtı ya. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Orico'nun renk seçeneklerini deneyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle gizemli geldi bu arada. Gizemliden o gördüğünüz gibi 6000'e kadar çıktık. Bir 6000 kredi daha lazım bize. Gördüğünüz gibi görevler de gelmiş. Oo, bayağı bir görev gelmiş hocam. Bu nedir ya? Arkadaşlar görevleri mutlaka yapın. Ben de yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta o modlardan biriyle oynayalım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Şurada oynayabiliriz arkadaşlar. Şurada Rico ile beraber oynamak istiyorum. Şöyle neredesin Rico? Rico'ya geldik arkadaşlar. Mücevher hükümdar Rico. En iyisi bu olabilir. O yüzden bununla başlamak istiyorum. Sonra da en son şeyle oynarız arkadaşlar. Elmaslı olanla. Bu arada arkadaşlar bunların hiper şarja bastığınızda filan herhalde efektleri biraz değişik oluyor. Yani mücevher atıyor bunlar arkadaşlar. Şöyle karşıda Mortis var. Bizde de Gale ve Fang var arkadaşlar. Alırız diye düşünüyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Önemli. Almamız lazım yani bu maçı. Alırsak hem de şeyimiz de artacak arkadaşlar. Jetonu da toplamış olacağız. Görevi yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar topu <laughs> uzaklaştırdım yanlışlıkla. Ultiyle topun elimde olduğunu bilmiyordum. Şöyle. Arkadaşlar attı ya. Mortis inanılmaz oynuyor. Mortingen. Mortingen içimizden geçecek gibi. Şöyle hızlandık. Hızlandık ama gerçekten inanılmaz oynuyorlar ya. Gale, Gale bütün <laughs> iş sende ya. Gale. Bir şeyler yap Gale. O arkadaşlar Gale iyi oynadı. Şöyle ultiyle. Oo, bakar mısınız, ultisi galiba değişik. Mücevhere benzer bir şeyler attı. Şöyle öldürme animasyonu aynı zaten. Gördüğünüz gibi yargı dağıtıyoruz şu an. Yargı dağıtan Z. Vuran Z, vuran Z. <laughs> Arkadaşlar atamayacağız gibi. Ama Gale atar mı? Atamadı ya. Abi çok kötü. Geliyor, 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 gelmekte olan, geliyor, gelmekte olan. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten inanılmaz. O, iyi oynadım ha. Abi iyi oynadım ben, daha ne yapayım ya arkadaşlar. Bizim takım hadi hadi bir Fang ya. Fang ya. Ne yapıyorsun Fang? Yapma be Fang ya. Abi şu Mortingen'i almam gerekiyor. Yoksa içimizden geçecek mi bu Mortingen? Mortingen Stranze. Evet. Bayağı iyi oynuyorum ama bizim takım iyi oynamadığı sürece arkadaşlar alamıyoruz win. Hadi Fang. Yaparsın Fang derken <laughs> yine ya. Yine Gray geldi bu sefer ya. Birini öldürürüz, diğerleri geliyor ya. Bu nedir ya arkadaşlar? Yeter. Çıldırdım arkadaşlar. İçlerinden geçeceğim derken alamadık ya. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok sıkıntı. Artık bizim gol atmamız gerek. Ama bir türlü attırmıyorlar ya. Bu nedir ya? Hadi Fang. Atarsın Fang. Yaparsın derken yapamayacağız gibi ve Winimizi alamayacağız gibi ya. Ben atar mıyım? Atar mıyım? Ya abi son anda gitti ya. İnanılmaz arkadaşlar ya. Ama en iyi oyuncu gördüğünüz gibi ben olmama rağmen arkadaşlar kaybettik ya. İnanılmaz arkadaşlar. Ama şimdi intikama gidiyorum. İntikama elmasla gideceğim arkadaşlar. Elmas son renk setini arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mega kutulardan çıkarttık ama bir daha daha mega kutu açmayacağım arkadaşlar. Zaten çıkacak bir şey kalmadı. Normalde hepsini açacaktım çıkana kadar. Öyle demiştim videonun başında ama yani saçma arkadaşlar, yani hiçbir şey çıkmıyor sonuçta. Neden açalım ki diyelim arkadaşlar. Ve devam edelim. Şöyle bunda atışları galiba biraz farklı olabilir. Tam fark edemedim ben. Abi Jesse gole geliyor. Jesse gole geliyor. Tutar mıyım? Tutar mıyım? Aa, tutamadık arkadaşlar ya. İnanılmaz ya. Ya arkadaşlar sinir edecekler beni ya. Sinir krizi geçiriyorum şu an. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Hocam yeter be. Yeter hocam ama yeter ya. Arkadaşlar inanılmaz ya. Çok iyi oynuyorlar. Benim arkadaşlar hiçbir şeye yaramıyor ya. Gerçekten ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bizim takım arkadaşlarım gerçekten hiçbir şeye yaramıyorlar. Ve win alamıyoruz arkadaşlar ya. Bu şekilde win alamayız ki. Takımca oynamadığımız sürece. Gerçekten çok zor ya. Randomlar gerçekten inanılmaz zor ya. Arkadaşlar random giriyorum da arkadaş yok ya doğru düzgün. Yoksa ben de arkadaşla giderdim ama gördüğünüz gibi bu şekilde bakalım win alabilecek miyiz? Biraz zor gibi. O Dynamite nice. Dynamite bak böyle oyna oğlum.
Kanepenin köşesinde.
Böyle oyna dedim arkadaşlar. Düştü yine. Dynamite'cim. Niye düştün? Şöyle ulti de boşa gitti ya arkadaşlar, inanılmaz ya. Ya abi bırak ya. Arkadaşlar gerçekten arkadaşlar zor ya. Çok zor, artık alamayız buradan. Bayağı bir zor. 40 saniyecik kaldı. Şu tareti kesmemiz lazım ama vuramıyorum ki bir türlü arkadaşlar ya. İnanılmaz ya. Şöyle at şu golü. Nice. Nice hocam. Nice. Nice. Tamam. Sakin arkadaşlar, sakin. Alacağız bu maçı. Sizlere söz veriyorum, almaya çalışacağım bu maçı. Maçı almamız gerek. Şöyle bir ulti denemesi.
Ama boşa gitti ya neredeyse. Neredeyse boşa gitti derken arkadaşlar galiba kaybedeceğiz. Gol yiyeceğiz gibi, inanılmaz geliyorlar. Son saniyeler, bakalım neler yapacağız. Neler yapacağız? Oo, topu kaçırdım. Topu kaçırdım. Topu kaçırdım. Abi ya. Barley gerçekten güçlü karakter ya. Barley'e güçsüz diyorlar ama bence güçlü karakter. Görüyorsunuz zaten neler yapıyor Barley. Manyak Barley içimizden geçti derken abi hadi hayır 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 abi yapma yapma, kaç. At o golü, at o. <laughs> Neyse ki topu tuttu arkadaşlar. Berabere bitebilir şu an. Maç berabere bitecek gibi. İnanılmaz çekişmeli gidiyor. Çekişmeli gidiyor ve atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar ya, bu kadar. Sonunda winimizi aldık ve güzel bir winle videoyu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 600 kupada olduk yeniden. Bu şekilde arkadaşlar benim en beğendiğim kostüm şu arkadaşlar. Mücevher daha bir güzel görünüyor. <laughs> Gördüğünüz gibi 60 bin mücevherim var. Biraz elmasımız gitti 600 tane falan ama değer arkadaşlar, sizin için değer. Daha fazla mega kutu açmayacağım maalesef çünkü elmasım da azaldı biraz. Yani 4000 çok geliyor olabilir ama size arkadaşlar, ama ben artık alıştığım için bana biraz az geliyor için açığı arkadaşlar. Çünkü güncellemede daha fazla kostüm var daha. Bunları aldığım zaman bir 3000'e 2000'lere kadar düşebilirim. O yüzden harcamayacağım. Böyle kalsın arkadaşlar elmasımız. İleride belki yine elmas çekeriz ama yakın zamanda çekmeyi düşünmüyorum şu anda arkadaşlar. Bu arada yaz tatiliniz nasıl gidiyor? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Sonsuz tatil, sonsuz tatil, sonsuz tatil, sonsuz tatil.
Benim güzel geçiyor arkadaşlar. Okul da bitti burada. Ben de yaz tatiline gideceğim yakın bir zamanda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi mega kutuları açtık ve iki renk seçeneğini de çıkarttık arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu abone olma butonunu kırın artık arkadaşlar ya. 1500 abone olalım da sizlere çekiliş yapayım arkadaşlar. 1500 abonede bir çekilişimiz olacak. Brawl Pass çekilişi. O yüzden mutlaka abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.